Affedersiniz. Hicabi Makasçı'nın evi neresi acaba?
Şurası.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Burada herkes kapısının önünü böyle süpürüyor mu ya?
Tugay Bey hayırdır? Hangi rüzgarlar attı sizi böyle? Siz buralara gelir miydiniz?
Geliriz tabii. İzin günümdü. Hastamı ziyaret edeyim dedim. Rahatsız etmedim inşallah.
Ne demek, ne demek? Kusura bakmayın ben ayakta bıraktım sizi. Buyurun içeri. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Sol ayağa da, sol ayağa da.
Doktor.
Dikkat et kızım.
Vallahi bıraksak baya baya yürüyeceksin Sedef. Dur bakalım bu ne acele?
Hoş geldin. Ne güzel sürpriz bu böyle.
Vallahi benim evde çay kalmamış. Çayı bedavaya getireyim dedim.
Tam yerine geldin o zaman. Vallahi Naciye Sultan'ın çayı pek bir meşhurdu. Kimseye de söylemez nasıl yaptığını. Sırrım benden ölecekler.
Dalga geçiyor şunu bak.
Ya bu aleti kim yaptı? Siz bana söylemiştiniz ama ben bu kadarını beklememiştim.
Bizim kasabanın gençleri pek bir yetenektir biliyor musun? Ellerinden her iş gelir vallahi.
Vallahi bu arkadaşlar bayağı yetenekliymiş. Bu alet büyük hastanedeki aletlerin aynısı gibi.
<laughs> Siz boş verin aletleri falan. Ben size güzel bir çay demleyeyim.
Hadi bakalım. Deneyelim tekrar. Sol ayağa.
Buyurun. Al kızım.
Manzaramızı nasıl buldun doktor?
Çok güzel. Çamlıca gibi.
Çamlıca.
İstanbul'da bir yer. Denize bakar. Çok havadar bir yerdir.
Mavi denize değil mi? Bizimki de yeşil denize bakıyor işte.
Ben nohut kavuruyordum. Bakayım yanmasın. Siz oturun.
Sen nasılsın Sedef?
İyiyim işte. Nasıl olacağım? Tarla zamanı yaklaşıyor ya. Şu bacakları yetiştirem o zamana diyorum. İşler çok biliyor musun?
Maşallahın var canım. Bayağı ilerleme var.
Senin nasıl gidiyor? Şu güzel kız meseleleri falan. Bir gelişme var mı?
Ha, sen onu soruyorsun. Var gibi de yok gibi de. Yani aslında var. Var ama bilemiyorum işte. Hayal ettiğim gibi değil belki. Sen beni boş ver de. Sen ne yaptın? Yok mu kasabada şöyle beyaz atlı bir prens?
Vardı. Eskiden. Ama şimdi geçti bizden o işler.
Nedenmiş? Neyin eksik senin? Bu hep böyle kalacak değil ya. Bak sana bunu doktorun söylüyor he, ona göre. Gerçi çocuğu sevmiyorsan orasını bilemiyorum da.
Yok ondan değil. Seviyorum sevmesini. Ama bizim iş olacak gibi değil. Başka durumlar girdi araya.
Hadi bakayım soğutmayın. Alın yiyin bunları.
Teşekkürler.